Arsız bela. Barsız bela. 2011. 2011. Sivas. Gaziantep. Sivas. Sime Records. Gaziantep Rap Time. Anlamsız duygular Records. Ellere gitmiş kanka. Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü. Oh. Bekledim o The That's a sum! I'm Sen vermiştim vermiştin Sen ne yaptın? Pırlanma bir anda bir yüzeye, dört lastikli bir arabaya beni değiştirdin. Git, benden iyisine git. Varsın seni ellerle Belki param yoktu, belki bunum yoktu. Ama ben seni, ama ben seni kalbimle sevmiştim bezalım. Sen ne yaptın? Ben elleri